Değerli konuklarım var. Ege Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sinem Ünaldılar ve ORSAM Levant Araştırmaları Koordinatörü Doktor Oytun Orhan bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sayın Oytun Orhan'a dönmek isterim. Siz ne dersiniz efendim? Şimdi bir kere dün itibariyle, önceki gece itibariyle, yani İsrail'in saldırıları itibariyle bir şok yani İran için herhalde, değil mi? Yani Genelkurmay Başkanı'nın, üst düzey komutanlarının öldürülmesi, nokta atışları, yani öyle ki yani sadece onların olduğu dairelere saldırılması, bu bir şok. Aslında İsrail'in tabii ki saldırısı bekleniyordu ama bir anlamda da bu kadar korunaksız ve hazırlıksız mı yakalanıldı? Nasıl oldu bu iş?
Dediğiniz gibi yani saldırı, operasyon anlamında zaten birkaç gündür bekleniyordu ama bunun hedefin yeri, zamanı, operasyonun şekli konusunda soru işaretleri vardı. Evet, beklentinin ötesinde psikolojik etkisi açısından özellikle ve tabii İran'da toplumsal huzursuzluğu, yönetimle toplum arasındaki o bağı daha zayıflatacak, İran'ın dış müttefikleriyle, dışarıdaki müttefikleriyle ilişkisinde, ittifakında zararlar yaratabilecek çapta bir zafiyet görüntüsü ortaya çıktı. Dediğiniz gibi Genelkurmay Başkanı başta olmak üzere çok üst düzey birçok İranlı komutan, nükleer mühendis hayatını kaybetti, öldürüldü. Bu tabii birkaç açıdan değerlendirilmesi gereken bir konu. Bir taraftan dediğiniz gibi İran'ın nasıl böyle bir güvenlik açığı verdi? Yani operasyonun beklendiği bir noktada bu tür üst düzey komutanların kendini koruyamayacak şekilde hiçbir önlem alınmamış olması işin bir boyutu. Ha şunu diyebilirsiniz, yani bu düşünülmemiş olabilir. Bir düşünülmesi gerekir.
Bir Haniye suikasti var ama ortada, değil mi?
İkincisi çok, evet şimdi zaten evet aynen şimdi onu ifade edecektim.
Yani çok benzer değil mi kodları?
Bir de öncesinde, yani birkaç ay öncesinde Haniye suikasti gerçekleşmiş. Yine aynı şekilde devrim muhafızlarının misafirhanesinde konaklarken, bir Tahran'da misafir edilirken yine bir nokta atışıyla hedef alınmış. Dolayısıyla artık bunlar konusunda güvenlik önlemi alınması gerekiyor bir. Ama işin bir ikinci boyutu operasyonel anlamda bakıldığında İran içerisinde de bir zafiyet oldu. Bir taraftan evet İsrail bu istihbaratı nereden elde ediyor? Muhtemelen İran içerisinde de ciddi çatlaklar var. Bu o anlama geliyor. Dolayısıyla o çatlaklara çok iyi sızmış İsrail. Buralardan çok daha iyi bilgiler elde edebiliyor. Belki de teknik kapasitesi, teknolojik üstünlüğü muhtemeldir ki Amerika'dan aldığı destek burada ciddi bir avantaj sağlıyor İsrail'e. Ama en nihayetinde böyle bir kapasitesi var. Ha, siz Genelkurmay Başkanı'nı vurabiliyorsanız yani bu karşı tarafa şu mesajı verir. Eğer sen el yükseltirsen Ben Genelkurmay Başkanı'nın da üstüne çıkabilirim. Bu gücüm, kapasitem var mesajı verir ki bu da tabii çok ciddi bir caydırıcılık unsuru. Zaten şu anda yaşanan çatışmada mesele kimin daha fazla el yükseltebileceğini göreceğiz. Yani şu anda bu tırmandırma üstünlüğü biraz daha İsrail tarafında. Evet, İran yanıt veriyor ama dediğim gibi etkisi açısından, psikolojik, askeri sonuçları açısından bakıldığında tabii İran'ın misillemeleri İsrail'in saldırılarının çok daha altında kalmış durumda. Benim kanaatim İsrail İran'la bir bölgesel savaşa veya İran'ı savaşın içerisine çekmek istiyor. Çünkü böyle bir savaş ortamında biliyor ki Amerika istese de istemese de bu savaşa İsrail'in yanında doğrudan müdahil olacaktır. Ve bu nükleer mesele, İran'da rejimin yıkılması gibi nükleer konusundaki İran'ın çabalarının engellenmesi yönündeki İsrail hedefleri ancak ve ancak böyle bir ortamda engellenebilir. Aksi durumda evet, şu anda İran ciddi bir zafiyet görüntüsü içerisinde ama eğer amaç, hedef nükleer konuda o nihai aşamaya, zaten nükleer silah sahibi olmanın eşiğinde olan bir ülke İran.
Hı hı.
O silaha sahip olmaksa evet, işte İran'ın biliyorsunuz dış politikasında stratejik sabır dedikleri bir mesele var. Evet, çok ciddi zafiyet görüntüleri ortaya çıkarıyor mevcut çatışma ortamı ama eğer hedef bu silaha sahip olmaksa çok da ciddi bir sonucu yok esasında bu saldırıların.
Oytun Hocam, şimdi ABD dediniz ya, şu da aklıma geliyor. Tabii ki yani nükleerle ilgili ABD'nin İran'la olan bir tabii ki çatışması var ama bu aslında yani İsrail saldırdı ama aslında geri planda bu bir İran-ABD savaşıdır mı denir. Ne dersiniz?
Tabii ki öyle de denebilir. Zaten Amerikan yönetimi, Trump yönetimi iktidara geldiğinde Ortadoğu politikasında veya hatta dış politikasındaki önceliklerinden biri İran etkisinin sınırlandırılması yönündeydi. Ve bunu da tabii ki doğrudan kendisi yapabilecek durumda değil. Özellikle Trump yönetimi biliyorsunuz Orta Doğu'dan güçlerini çekmek istiyor. Çok fazla bu tür çatışmalara doğrudan müdahil olmak istemiyor. Ama İsrail bir şekilde esasında o İran'ın hem kollarını kesmek ve gerektiğinde başını ezmek için de çok rahat kullanabileceği bir araç da olabiliyor. Dolayısıyla burada yani İsrail mi Amerika'yı, Amerika mı İsrail'i mi? Hayır, iki tarafta tabii ki birbirini kullanıyor. O anlamda bakıldığında tabii ki bu operasyonun arkasındaki Amerikan desteği, onayı ne dersek tabii ki o desteğin boyutunu tam kestiremiyoruz. Ama çok net. Zaten Trump'ın sosyal medya açıklamasında da yani silahların verildiğini, bu operasyonun arkasında kendileri olduğunu, size bir şans vermiştik, kullanmadınız, bakın bu oldu ama hala bir şansınız var diyor. Bu da tabii şu anlama gelir. Esasında Amerika'da bir bölgesel savaş istemiyor. Sadece tırnak içinde ifade ediyorum, İran'ın biraz daha kıvama gelmesini diyelim, yola gelmesini ve nükleer müzakerelerde katı tutumunu bırakıp daha taviz verebilir bir şekilde müzakere masasına dönmesini istiyor. Ha, bölgesel savaşı kim ister? Bence İsrail istisnası dışında kimse bir bölgesel savaş tırmanma istemiyor. Ama tabii bu tür durumlar, tırmanmalar bazen kontrolün dışına çıkar. Hesaplanmadık gelişmeler olabilir. Yani bir ülkenin genelkurmay başkanını öldürmek ki İran, hiçbir ülkenin tabii genelkurmay başkanını öldüremezsiniz ama İran sonuçta bir bölgesel güç, bir bölgesel aktörden bahsediyoruz.
Hocam biraz önce dediniz ya, bu bir ülkenin genelkurmay başkanını öldürmek bu bir mesajdır. Şöyle bir mesajdır, hani eğer istediğim çizgiye gelmezsen bir üste çıkarım. Yani Cumhurbaşkanını da belki tehdittir, değil mi?
Yani evet, tabii ki, hatta daha da üstüne de tehdit mesajını verir. O zaten dikkat edin, 7 Ekim'den sonra operasyonların seviyesi, işte öldürülen İranlı yetkililerin rütbesi kademeli olarak artıyor. İşte Şam'da başladılar, konsolosluğu vurdular, bir generaller öldürüldü. Daha sonra İran'ın içerisine taşındı mesele ve giderek seviye artıyor. Şimdi tabii İran evet misilleme yapıyor ama orada işte el yükseltme üstünlüğü sanki İsrail tarafında. Çünkü İran'ın saldırıları karşısında İsrail daha da sert bir saldırıda bulunabiliyor. Orada işte İran o eli ne kadar yükseltebilecek onu göreceğiz. Mesele sadece tabii İsrail meselesi de değil. İşte arkasında Amerika'sı, uluslararası sistemi diyelim, uluslararası örgütler, yani hukuk, her şey İsrail'den yana ne yazık ki. Bu serbestliğiyle de mücadele etmek durumunda İran ve tabii biraz da yalnız, bunu da kabul etmek lazım.
Evet.
Kimse bu çatışmanın doğrudan tarafı olmak istemiyor. İşte Rusya deriz, Çin deriz en yakın müttefikleri, onlar da diplomatik tepki dışında bu savaşa doğrudan müdahale olabilecek bir konumda değiller.
Evet. Oytun Hocam, şimdi rejim değişirse ne olur diye size sormak isterim. Çünkü tabii ki biz nasıl etkileniriz bundan İran'da bir olası bir rejim değişikliğinde. Şöyle yorumlar da ben dünden beri dinliyorum. Yani İran'da bir rejimin değişmesi öyle Suriye ve Irak'ta rejimin değişmesine benzemez bölgesel etkileri bakımından gibi yorumlar da var. Siz ne dersiniz? Bizim için, Türkiye için en iyi senaryo ne olur?
Tabii şöyle zor bir soru. İran tabii farklı bir ülke. Yani dediğiniz gibi Orta Doğu'daki işte Arap monarşilerinden ya da uzun süreli o otokrat yönetimlerden, tek partili yönetimlerden biraz daha farklı bir sistemi var. Toplumsal yapısı farklı, son derece entelektüel bir toplum, işte devlet geleneği olan köklü bir tarihe sahip bir ülke. Tabii ki en iyi senaryo bir kere Bir bölgesel savaşın çıkmaması. Zaten Türkiye'nin tavrında da baktığınızda savaşın yaygınlaşmaması, tansiyonun düşmesi için tavır aldığını, uluslararası topluma bu yönde çağrı yaptığını ve muhtemelen önümüzdeki süreçte de bu konuda da aktif bir diplomasi yürütecek. Şimdi İran'da bir değişim, rejim değişikliği olursa bunun şekli şemali tabii çok önemli. Yani Allah korusun diyelim Suriye benzeri, işte Irak benzeri bir rejim değişikliği çok daha ağır bir felakete yol açar ve benzer, daha ağır boyutta olmakla birlikte benzer risklerle Türkiye karşı karşıya kalır. Ne oldu Irak ve Suriye'de? Otorite boşluğu, bunun karşısında radikalizm, terör yükseldi, kitlesel göç hareketleri, ekonomik maliyetler, riskler, uzun yıllara dayalı işte güç, enerji kaybı buralarda gibi Türkiye'nin hatta iç politikasını, sosyal yapısını etkileyen etkiler doğurdu. Hatta küresel sorunlara dönüştü özellikle Suriye meselesi. İran çok daha ağır olur. Enerji boyutu var işin içerisinde ki Türkiye enerji ithalatçısı bir ülke. Dolayısıyla risk belki Suriye ve Irak'tan bile fazla olur. Tabii en iyi senaryo ne? Eğer rejim değişikliği olacaksa da burada tabii ki İran'ın o biraz önce bahsettiğim köklü geleneğinden yola çıkarak İran'ın kendi içerisinde bu dönüşümü, değişimi başarabilmesi. Biz de yakın zaman önce zaten İran'da birkaç hafta öncesinde toplantı için bulunmuştuk. Zaten oradaki toplumda o değişimi bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Yani o yönetimin bütün özellikle giyim kodlarına ilişkin baskıcı tutumuna rağmen artık toplumsal düzeyde fiili anlamda o dönüşüm kabul görmüş ve bir fiili duruma dönüşmüş. Sistem de kendi içerisinde belli emniyet mekanizmaları oluşturmuş. İşte reformcular var, işte zaman zaman protestolar oluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla o barışçıl dönüşümü gerçekleştirebilecek, yapabilecek kapasiteye sahip bir ülke İran. Böyle bir dönüşüm tabii ki Türkiye açısından da olumlu olacaktır. Neden? Çünkü yani şunu, bu benim kişisel görüşüm. Ben İsrail kadar olmasa da İran'ın da bölgedeki istikrarsızlıklarda, bu tansiyonun artmasında payı olan bir ülke olduğunu açıkçası düşünüyorum. Yani İsrail ile İran'ın politikaları ne yazık ki bölgede birbirini zaman zaman besleyebiliyor. Ha, bu meselede kesinlikle İran'ın egemenliği ihlal edilmiştir. İsrail'in net açık bir şekilde ihlali söz konusudur ama hani genel anlamda bu vekil güçler üzerinden politika, tamamen güvenlik odaklı politikalar bölgede çok istikrara fayda sağlamıyor. Tabii ki iyi komşuluk ilişkileri ve daha bölgeye farklı bir perspektiften bakan İran, değişmiş bir İran Türkiye'nin çıkarına olacaktır ama mevcut şartlarda Türkiye'nin böyle bir politikası yok. Bu İran'ın kendi iç meselesidir ve yani İran'da bir karışıklık, istikrarsızlık Türkiye açısından kabul, yani Türkiye açısından belki de bir yaşamsal sorun doğurabilecek çapta bir meseledir. Dolayısıyla Türkiye burada aktif bir diplomasi yürütecektir.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok kıymetli katkılarınız için sağ olunuz. Doçent Doktor Sinem Ünaldılar ve Doktor Oytun Orhan'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Tekrar görüşmek üzere.